Bir zamanlar, tozlu raflarla dolu eski bir kütüphanede, yıllardır kimsenin dikkatini çekmeyen bir kitap bulunuyordu. Bu kitap, sadece eski yazıtlar ve unutulmuş bilgileri içeriyor gibi görünüyordu ama aslında çok daha fazlasını saklıyordu. Bu kitap, öyle bir sır taşıyordu ki, sadece okuyan kişinin değil, tüm insanlığın bakış açısını değiştirebilirdi. Bir gün, bir araştırmacı bu gizemli kitaba rastladı. Kitabın kapağında, altın harflerle şu yazıyordu: "İçeri gir ve gerçekleri keşfet. Ölüm bir son değil, bir yolculuktur." Bu cümle, araştırmacıyı derinden etkiledi. Merakla sayfaları çevirmeye başladı. İlk sayfada şu satırları okudu. Ölüm, evrensel bir dönüşümdür. Ruh, bedeni terk eder ve sonsuz yolculuğuna başlar. Hiçbir şey kaybolmaz, her şey dönüşür. Kitap, sadece bir fiziksel ölüm hikayesi değil, ölümün ardındaki gizemi açığa çıkaran kadim bir öğretiyi anlatıyordu. Ruhun ölüm sonrası yolculuğu hakkında bildiklerimiz, belki de yanlış, belki de eksikti. Bu kitap, ölümün aslında bir son değil, bir yolculuk olduğunu söylüyordu. Ama bu yolculuk nereye gidiyordu? Araştırmacı, kitaba daha da derinlemesine daldıkça, eski uygarlıkların öğretilerine dair yeni bilgiler buldu. İlk olarak, Antik Mısır'ın Ölüler kitabından bahsediliyordu. Kitap, ruhun ölüm sonrası yolculuğunu anlatıyor ve Amenti adında bir yerden söz ediyordu. Bu yer, ruhların ölümden sonra ulaştığı ruhsal dünyadır. Mısır inançlarına göre, ölüm aslında bir geçiştir. Ruh, bedenini terk ettikten sonra Amenti'ye doğru yol alır. Burada Tanrı Osiris ile yüzleşir ve sadece ruhsal olarak doğru şekilde dönüşebilirse sonsuz yaşamına devam eder. Araştırmacı, bu satırları okurken bir anlığına durakladı. Ölüm, korkulan bir son değil, ruhsal bir yolculuğun başlangıcıydı. Ruh, bu dünyadan bir adım öteye geçiyor, yeniden doğuyordu. Kitap, ölüme dair tüm kavramları yeniden şekillendiriyordu. Ölüm, yeniden doğuştu. Ruh, bedeni terk ettiğinde, gerçek özüne dönüyordu. Birkaç sayfa daha çevirdikçe, kitabın içindeki diğer bölümlere ulaştı. Burada, hermetik öğretiler yer alıyordu. Asabo ve Sobelov ilkesi üzerine yapılan bir açıklama dikkatini çekti. Hermetik düşünceye göre, ölüm, makrokozmos, evren ile mikrokozmos, insan, arasındaki bir dengeyi simgeliyordu. Ölüm bir dönüşümdür, tıpkı evrende her şeyin birbirini dengelemesi gibi. Metin, evrenin her düzeyinde bir dönüşüm vardır. Ölüm, bedenin çöküşü değil, ruhun özüne dönüşüdür. Bu dönüşümde, her şey birliğe ulaşır. Beden ölür, ama ruh evrenin yasalarına uygun olarak yeniden şekillenir.
Bedenin ölmesi, gerçek ruhsal hayatın başlangıcıydı. Ölüm, aslında bir dönüşüm, bir yeniden doğuştu. Araştırmacı, kitabı okudukça daha derin sırlarla karşılaştı. Kitabın ilerleyen sayfalarında, Gnostik öğretiler üzerine bir bölüm buldu. Gnostikler, ölümün aslında bir aydınlanma süreci olduğuna inanıyordu. Bedeni terk eden ruh, gerçek bilince ulaşmak için bir fırsat buluyordu. Ölüm, ruhsal uyanışın başlangıcıydı. Kitapta yer alan şu satır, araştırmacıyı derinden etkiledi. Ölüm, bir bedenden çıkış değil, gerçekliğin ötesine yolculuktur. Ruh, dünyadaki bağlardan kurtularak sonsuz evrene adım atar. Ruhların yolculukları sembollerle anlatılıyordu. Gnostik öğretiler, ruhun yalnızca bedenden özgürleşmesi değil, bütünsel bir bilinç haline gelmesi gerektiğini savunuyordu. Ölüm, ruhun kendini bulmasıydı. Bu yeni farkındalık, bedenin ötesine geçmenin, gerçek benliği keşfetmenin bir yoluydu. Kitap, ölümün aslında bir ruhsal yolculuk olduğuna işaret ediyordu. Her ölüm, bir yeniden doğuştur, her ruhun yapması gereken bir yolculuk. Bir sonraki bölümde, kitap hermetik düşünceyi derinlemesine anlatıyordu. Mentalizm ilkesine göre, dünya bir düşünceden ibaretti. Bedenin ölmesi, zihnin ve ruhun ölümün ötesine geçişini simgeliyordu. Kitap, şu öğretiyi verir. Dünya bir düşünce ise, o zaman ölüm de bir düşünceye dönüşür. Yani, bedenini terk eden ruh aslında sonsuz bir dönüşümün içindeydi. Ölüm, bir bitiş değil, yeni bir varoluş seviyesine geçişti. Bu, fiziksel dünya ile ruhsal dünya arasındaki dengeyi bulma yolculuğuydu. Kitabın sonlarına doğru, araştırmacı şunları okur. Ölüm, bir bedenden kurtuluş değil, özgürlüğün ta kendisidir. Gerçek özgürlük, ruhun sonsuz evrenle birleşmesidir. Ölüm bir son değil, bir geçişti. Ruh, her ölümde daha da özgürleşiyor, daha yüksek bir bilinç seviyesine adım atıyordu. Sonunda, araştırmacı kitabı kapatırken, ölümün anlamı hakkında yeni bir farkındalık kazanmıştı. Ölüm aslında bir sonsuz yolculuktu, bir bitiş değil, yolculuğun başlangıcıydı. Ruh, bedenini terk ettiğinde, gerçek özgürlüğe kavuşuyordu. Ölüm, bir dönüşüm yolculuğuydu, gerçek kimliği keşfetme yolculuğu. Kitabın son cümlesi şöyleydi. Gerçek ölüm, bir yolculuğun bitişi değil, başlangıcıdır. Ölüm, korkulacak bir şey değil, tam tersine bilgelik ve aydınlanmayı bulmanın bir yoluydu. Araştırmacı, kitabı kapatırken içsel bir huzur hissetti. Artık ölüm ona gizemli değil, ruhsal bir keşif gibi görünüyordu. Gerçek ölüm, bir bedenden çıkmak değil, özgürleşmekti. Ve her insan, bu yolculuk için hazır olmalıydı. Peki ya siz? Ölüm, gerçekten ne ifade ediyor? Korkulacak bir son mu, yoksa sonsuz bir yolculuk mu? Sonsuz bir yolculuğa çıkmaya hazır mısınız?